Bugünkü Şanlıurfa yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir Şanlıurfa, dört, tarih yirmi dört Kasım Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, sekiz numaralı at, on iki numaralı at, on beş numaralı at ve beş numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at, yedi numaralı at ve sekiz numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, beş.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar üç numaralı at, beş numaralı at, iki numaralı at, dört numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada yedi numaralı at ve üç numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on bir numaralı at ve en son olarak da on dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, altı.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, beş numaralı at, on numaralı at, on altı numaralı at ve on beş numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at ve iki numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız sekiz numaralı at ve en son olarak da on dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, yedi.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dokuz numaralı at, on numaralı at, on bir numaralı at, bir numaralı at ve üç numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da bir numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, sekiz.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, on dört numaralı at, dokuz numaralı at, yedi numaralı at ve altı numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at ve on numaralı at ve en son olarak da yedi numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz. Şehir Şanlıurfa, dokuz.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, on bir numaralı at, sekiz numaralı at, on numaralı at ve beş numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada dört numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on bir numaralı at ve en son olarak da dokuz numaralı at yazabilirsiniz.